Ile bu çabaların boşa düştüğünü ve bu tür kumpas davalarının da hiçbir sonuca yol açmayacağını, seçime giden bu süreçte özellikle bu baskıların, bu antidemokratik uygulamaların siyasi iktidarın ayağına dolanacağını ve kaybetmelerine neden olacağını çok iyi biliyoruz. O yüzden H D P'li dostlarımız asla yalnız değildir diyoruz buradan ve bu mücadeleyi, bu davanın sürecinin sonuna kadar da sürdüreceğimizi buradan ifade etmek isteriz.
Evet. Değerli basın emekçileri, ben de sizleri KESK Yürütme Kurulu adına e, selamlıyorum. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Uzun süreden beri yürütülen bu Kobani kumpas e, davasındaki niyet açıkça ortaya çıkmıştır. Özellikle bunun üzerinden H D P'ye açılan e, kapatma davası, yine demokratik siyasete yönelik e, baskı politikaları, Türkiye'de on beş Temmuz darbe girişimi ve yirmi Temmuz'da A K P'nin ilan etmiş olduğu OHAL ve K H K rejimiyle birlikte evrilmiş olduğumuz bir anayasasızlık sürecini, açık bir faşizm sürecini ifade ediyor. Hatırlarsak o günlerde özellikle barbar IŞİD çetelerinin hem Kobani'de hem Türkiye içerisinde emek örgütlerine, meslek örgütlerine, Türkiye'de demokrasi güçlerine, barış isteyenlere yönelik katliamları, çok yoğun saldırıları oldu. E, H D P'nin o dönem açısından e, toplumsal kesimleri duyarlılık çağrısına çağırdığı bir sosyal medya tweet'i üzerinden bu açılan kumpas davası hem anayasaya hem uluslararası sözleşmelere aykırı. Hatırlarsanız o günlerde emek örgütü olarak, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak biz de Türkiye'de emekten, demokrasiden, barıştan yana olan kesimleri bu barbar e, çetelerin saldırılarının durdurulması için barıştan yana, demokrasiden yana taleplerimizi ifade etmek açısından benzer çağrılarımızı yaptık. O günlerde hizmet üretmeyerek emekçilerin özellikle bölgede yürütülen güvenlikçi politikaların durdurulması yönünde barıştan yana tutumumuzu ifade ettik. Doğal olarak da o bir yargılama olacaksa o dönem hepimizin yargılanması gerekiyor. O açıdan da bugünkü kumpas davası Türkiye'nin demokratikleşmesine, demokrasisine vurulmuş en büyük e, darbedir. Sonuçta biz buna sessiz kalırsak, işte Gezi'de Sayın Osman Kavala ve Mücella Yapıcı ve avukatlara verilen hukuksuz e, cezalar, yine sol sosyalist muhalefete yönelik baskı politikaları, Canan Kaftancıoğlu'na verilen cezalar açısından baktığımızda sustukça sıranın hepimize geldiği bilinciyle sessiz kalmamak gerekiyor. Barıştan, demokrasiden, emekten yana mücadelemizi hep birlikte birleştirerek Türkiye'nin demokratikleştirilmesi için yan yana durmamız gerektiğini ifade etmek istiyorum.
Şurası arka taraf. Ha, burası.
Merhabalar. Ee, A K P iktidarı kurulduğu günden bu yana e, türlü kumpas davalarıyla bu ülkenin direncini teslim almaya çalıştı. Her dönemde iktidar hukuksuzluklara, hukuksuzluklar üzerine kendi iktidarını sağlamlaştırmaya çalıştı. E, son Gezi davasında verilen hukuksuz karar, bu davanın içeriğindeki hukuksuzluk, komik gerekçeler bu iktidarın aslında nasıl hareket ettiğini gösteriyor. Biz buna karşı mücadelenin önemine, boyun eğmeyenlerin mücadelesinin önemine işaret etmek istiyoruz. Bu hukuksuzluğa karşı Türkiye Komünist Partisi olarak H D P'nin yanındayız. Hem kapatma davasının kaldıraçı olarak kullanılacak bu davadaki e, komediyi ifşa etmek, bununla mücadele etmenin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden bir kez daha dayanışmamızı dile getiriyoruz.
Merhaba değerli dostlar, basın, sevgili basın emekçileri. Ee, biliyoruz ki bu dava sokakta halkı yenemeyen e, iktidarın e, hukuksuzlukla, adalet, adaletsizlikle, çeşitli kumpaslarla e, halkın e, gücünü, iradesini yenmeye çalıştığı bir davadır. E, biliyoruz ki burada yendiği ölçüde e, kendi e, kurmak istediği faşizmi kurma yolunda önemli bir adım atmış olacaktır. E, tam da bu yüzden hem sokaktaki mücadeleyi sürdürecek, e, dayanışmaya, yan yana olmaya, mücadeleyi ortaklaştırmaya devam edeceğiz. Hem de H D P'li dostlarımızın yanında e, olacağız. Demokratik bir ülkeyi hep birlikte kurabileceğimize inanıyoruz. Bu davanın takipçisi olacağız bizler de. Teşekkürler.